Merhaba arkadaşlar, ben Celil Üstün.
Ben İbrahim Yıldız. Bugünkü dersimizde size middle kick vuruşları nasıl yapılır onu göstereceğiz. Şimdi middle kick vuruşlarının detaylarına biraz bakalım. Yine gardımıza geçiyoruz. Eğer düz gardsak sol ayak önde, sağ ayak arkada. Ters gardsak tam tersi, sağ ayak önde, sol ayak arkada olacak. Eller yukarıda, dans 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 ve middle kick vururken bütün tekme vuruşlarına bu geçerlidir. Yine aynı şekilde vücudumuzun hareketi söz konusu. Yani kalçamızla birlikte vücudumuzu hareket ediyoruz ve vururken yerdeki ayağımız patilerimizin üzerinde rotasyon yapması lazım. Evet. Küçük bir deneme yapalım. Vücudu iyice geriye yatırıyoruz. Tekrar. Şimdi bir de uygulama olarak ped üzerinde çalışalım. Şimdi tam tersi. Şimdi tam tersten açıdan. Hazır, tekrar. Şimdi. Tekrar. Son kez. Şimdi ters.